altı Mart tarihinde gün içinde Migros hisseleri için sekiz ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması gelmişti. Daha sonra kapanışa doğru iki ayrı aracı kurumdan daha hedef fiyat açıklaması geldi Migros için. Detaylı bilgiyi diğer sekiz aracı kurumdan gelen hedef fiyatı ilgili video kısmına atarım linkini, dileyen bakabilir. Şeker Yatırım Migros için yedi yüz doksan dört lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı beş yüz yetmiş iki lira elli kuruşa oranladığımızda yüzde otuz sekiz nokta yetmiş sekizlik bir potansiyel prim hedefi var. Vakıf Yatırım Migros için sekiz yüz seksen beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. beş yüz yetmiş iki lira elli kuruşluk son işlem fiyatını oranladığımızda yüzde elli dört nokta elli dokuzluk bir potansiyel prim hedefi var. Migros hisselerinin son bir yılına baktığımızda ise en düşük üç yüz doksan dört lira kırk sekiz kuruştan işlem görürken en yüksek altı yüz liradan işlem görmüş bir Migros hisse senedi son bir yılda. Şu anda da beş yüz yetmiş iki lira elli kuruş, yani, e, son bir yılın en yüksek seviyelerine yakın bir noktada diyebiliriz Migros hisseleri için, ama hala aracı kurumlardan yüzde elli dolaylarında ortalama bir, e, potansiyel prim hedefi konuluyor.